Sayın konuşmacılardan hasreten ricamız, zamanımız çok dar, ekonomik kullanmak zorundayız. Ne kadar kısa olursa diğer arkadaşların izlenme ve dinlenme oranı olasılığı daha da fazla olur. Bunu göz ardı etmemelerini rica ediyorum. Buyurun.
Sağ olun. Saygıdeğer Galatasaray ailesi. Esasında böyle yoğun gündemli bir günde çıkıp vaktinizi aldığım için özür diliyorum. Fakat bazı konuların konuşulmamasını riske etmeye imkan yoktu. Bu sebeple de buradayım. Esasında kişisel ilişkilerim belli konuları belli düzeylerde söylemeye yetkin değil şu an için. Biraz da kasıtlı olarak. O yüzden bu kürsü, bu platform bazıları konuları konuşabilmem için tek etken, tek mecra. O yüzden bunu seçmiş durumdayım. Bir ricam daha var. Birazdan ismini söyleyeceklerim dahil. Kimse kişisel bir algı yaratmasın. Burası tamamen bu derneğin üyesi olarak hukuksal haklarımın kullanımından ibarettir. Başka bir amacım yoktur. Feveranım, söylemimin tek amacı budur. Divan Başkanlığı'ndan özel bir ricam var. Vakit olarak da değişik ve farklı bir noktada buradayım. Sayın Timur Kuban'ın konuşmasının sonundaki içeriğindeki yapmış olduğunuz uyarıların bazılarının bir level, bir aşamada ötesine ilişkin bazı konularım var. Galatasaray'ın dışarıya karşı duruşu Galatasaray'ı ilgilendirir. Sözümü kesmemenizi şimdiden rica ediyorum. Şimdi benim açıkça bir sorunum var. Bir dernek üyesi olarak bir sorunum var. Kendimi kandırılmış hissediyorum. Geçen seçimlerde Sayın Başkan Duygun Yarsuvat'a oy verdim. Neden verdim? Bir söylem getirdi. Dedi ki geçici geliyorum. 6 ay sonra Galatasaray'ın zor durumuna, sorunlarını talibim, çözeceğim. Projeler geliştireceğim. 6 ay sonra da gerekli kişilere, isteyenlere tevdi edeceğim görevi. Bana mantıklı geldi. Gelmeyenler oldu. Onlar oy vermedi, ben verdim. Şimdi Sayın Başkan'a sormak istiyorum burada. Bir kurul, iki mahkeme. UEFA Disiplin Kurulu, KAS Mahkemesi, İsviçre Yerel Mahkemesi tarafından ceza, şike sebebiyle ceza yaptırımına uğramış rakip kulübü başkanını aklamaya çalışmanın Galatasaray'ın zor durumuyla ne alakası var? Siz bu konuları, biz taraftarlar, sizleri, bütün camia siz bunları bağlarken niye konuşuyorsunuz? Biz açıkçası bugün gündemi seyreden herhangi bir kişi Galatasaray'ın en büyük probleminin kim kimi ibra edecek, etmeyecek. İşte onlarcılar bunlarca galip gelecek mi? İbra sonuçları ne olacak? Veya işte Sayın Adnan Öztürk'ün adaylık konuşmasını dinledik. Sevgili Sedat eski başkanına güzel bir mektup yazdı.
Derin Galatasaray'ın bütün söylemlerini burada gayet güzel seyrediyoruz. Peki dışarıdan seyreden bir kişi olarak Galatasaray'ı biz bu konulara ilişkin hesabı nerede sorabileceğiz, nasıl sorabileceğiz? Bu konuya ilişkin insanların içi kan ağlıyor. Bunu hatırlatmak isterim. İkincisi, siz konuştuğunuzda sadece Galatasaray Başkanı, hiçbir sözüm yok. Üstad, Profesör, hukukçu Duygun Yarsuvat olarak konuşmuyorsunuz. Galatasaray Başkanı olarak konuşuyorsunuz. Ve sizin söyleminiz bütün camiayı bağlıyor. Beni de bağlıyor. Bir tek sadece başkan düzeyinde konuşulabilecek bir konu değil tabii. Kendimize ciddi bir öz eleştiri yapmamız lazım. Benim bildiğim kadarıyla işte bir 3 Temmuz depremi geçti Türk futbolundan. Sayın Ünal Aysal yönetimine göre şike hasır altı edildi. Sayın Duygun Yarsuvat yönetimine göre bu bir komploydu zaten. Şimdi yeni gelecek yönetim ne diyecek ben çok merak ediyorum. Herhalde şike duman gibi bir şeydir işte gözle görürsünüz elle tutamazsınız gibi söylemlerden korkuyorum açıkçası. Bir camianın duruşu olur, yörüngesi olur ve gelen insanlar buna sadece katkı yapar. 360 derece değişmez. Biz dışarıda, dışarıda derken tabii ki içindeyim ama dışarıdan bakış açısıyla bundan son derece mağdur oluyoruz, bunu bildirmek isterim. Bir sözüm de yönetim kuruluna. Bütün bu söylemleri Sayın Başkan ortaya koyarken benim gözümde bir yönetim kurulu kuruldur. Başkanın söylemleriyle bağlıdır. Eğer bunu kamuoyuna açıkça rezervini, çekincesini, şerhini açıkça kamuoyuyla paylaşmadığı sürece veya istifa etmediği sürece başkanın, Sayın Başkan'ın bütün söylemleri buradaki bütün yönetim kurulu üyelerini bağlamaktadır ve benim gözümde hepsi onunla aynı fikirdedirler. Şimdi bu yönetim kurulundan çıkacak arkadaşlar bu söylemlerle bağlıyken bu noktalardan sonra nasıl görev talep edecekler onu da çok merak ediyorum. Bir şey daha merak ediyorum sözlerimin sonuna doğru. Sonuçta haksızlık da yapmak istemem. Galatasaray yöneticiliği ve başkanlığı zor bir makam. Sizin düşmanınız demeyeceğim ama kötülüğünüzü isteyen birçok kişi var, kurum var, kuruluş var. Bunlarla habire mücadele etmeniz lazım. Bu sonuçta gerginlik verici bir şey. Sinirlerinizi yıpratıcı bir durum. Ben mesela söz gelimi Türk sporundan, Türk futbolundan belli kişilerin isimlerini duyunca, yaptıklarını, söylediklerini duyunca gayet öfkeye kapılıyorum. Sinirli bir insan haline geliyorum, gerginleşiyorum. Bizi temsil eden Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'na bakıyorum. Başkanımız zaten son derece espritüel. Milletin kan ağladığı maçtan sonra gelenek bozulmadı diye demeç verebiliyor. Ben özür diliyorum. Benim espri anlayışım da kıt. Ben bunu zamanında anlayamamıştım espri olduğunu. Daha sonra camia içinden bir takım yorumlar oldu. O zaman espri olduğunu anladım.
Sayın futboldan sorumlu Sayın Abdurrahim Albayrak'a bakıyorum. Söylemeye gerek yok. Her televizyona çıktığında şimdi biraz somurtuyor ama genelde gördüğüm kadarıyla hep mutlu. Herkesle arası iyi, hep güleç. Yani bu nevi bir sarılmışlık içerisinde rakiplerinizle sarılmışlık, kurumlar, kuruluşlar bu kadar kötülüğünüzü isterken bizim camiamızın bu olumlu bakış açısı, bu güleç yüzlülüğü, bu güler yüzlülüğü, espritüel hali yüzünden bir şeyi samimiyetle itiraf etmek istiyorum. Ben onları kıskanıyorum. Ben kendimi sinir hastası sanmaya başladım. Sıkıntıları olan bir insan olduğumu düşünmeye başladım. Bu güleç yüzlülüklerini, tatlı dilliliklerini, bu kurum ve kuruluşlarla sürdürebildikleri güzel diyalogları bize de aktarabilirlerse ben de aynı şekilde onlar gibi bir insan olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Son sözüm, Timur, sevgili Timur biraz değindi ama bir şey eksik bıraktı gibi geldi bana. Çünkü Sayın Abdurrahim Albayrak'ın aklına düştüğüne eminim. Daha yani bir çözüm buldu. Hepimizin malumu metro sorununu çözmek için futbolcularımızı bahşişi çocuklar gibi topladık. Cumhurbaşkanı sarayına götürdük, rica ettik. Tamam peki ettik. Metro açılmadı. Bir dakika, bir dakika. Şimdi benim aklıma geliyor. Sayın Albayrak'ın aklına kat be kat gelmiştir. Hazır hepimiz buradayız. Tüm genel kurul burada, tüm camia burada. Kendisi otobüsleri ayarlasın. Buradan çıkalım gidelim, bütün genel kurul ricacı olalım. Belki bir işe yarar. Bunu da deneyelim derim. Teşekkür ediyorum.
Sayın Koyuncuoğlu'nun bu güzel konuşması için kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim Tolga Yalçın Gökyar. Buyurun Gökyar.